İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Tebrikler öncelikle. Bundan iki hafta önce yine bir röportajımızda takımın çıkışa geçeceğini söylemiştin. Beklenen de oldu. O maçtan sonra ikide ikide iki galibiyet. Toplamda üç maçlık bir seri yakaladı takım ve bir anda üst sıralara tırmanmaya başladı. Önce ben bu maç hakkındaki bir görüşlerini almak istiyorum senin.
Bu maç hakkında görüşlerim yani, yani biraz rakibin oyunda düşük olması, biraz da bizim daha ofansif oynamamızdan kaynaklanan bir durumda. Farklı bitti maç. İyi oynadık ama yine tam anlamıyla belirli başlı oturtmaları yapamadık. Yani iyi maç geçti. Galip geldik. Memnunuz yani.
Takımda beklenmedik isimler de skor üretti. Hani savunmadan bol bol.
Evet. Defanstan hat-trick yapan oldu üç tane.
İki tane savunmadan hat-trick yapan isim çıktı dediğin gibi. Fatih yine sol ayağını çok iyi kullandı keza.
Evet, aynen Fatih tebrik ediyorum. Çok iyi kaldı.
Aynı şekilde. Fakat yani bu biraz da bizim dışarıdan gözlemlediğimiz şekilde takımda şöyle bir eksiklik var. Biraz rehavet söz konusu.
Tabii biraz galibiyet hırsı.
Galibiyet hırsı söz konusu. Çünkü şöyle ki rakip altı kişi oynadı maç boyunca. Hani skora bakıldığı zaman gerçekten hakkıyla Borussia Şirinevler zaten kazanmaya gitti ama o ikinci yarının belli bölümünde takımda gerçekten ciddi bir boşlama oldu. Bunun sebebi nedir? Çünkü rakip o esnada bayağı gol buldu.
Ya bunun sebebi önde olmamız. Yani yedi sekiz farklı öndedik zaten. Herkesin biraz da gol atma isteği. Arkada boşluklar bırakmamız. Sonuçta rakip üçe bir, ikiye birlerle gelip bize gol attı. Sonradan tekrar kontrolü aldık elimize.
Biraz direktifler, oyunculara uyarılar.
Tekrar evet biraz geriye. Yani sonuçta tekrar aldık direksiyonu.
Yani on dörde beş.
Galip, farklı galip geldik.
Ondan sonra zaten son on dakika gerçekten bayağı maç ciddi ciddi koptu. Artık rakibin, rakibin de gardı düştü. Gelecek maçlar hakkında da aslında birkaç söz almak isterim sana. Çünkü takım iyi bir çıkış yakaladı. Eksikleri var diyorsun hala. Bu eksiklere rağmen hakikaten yani özellikle ikinci yarının o son bölümlerinde artık kimse birbirine bakmadan pas atmalara başladı yani. Çok da güzel oyun ortadan koydu. Biraz gelecek için de görüşlerini alayım senin. Daha fazla tutmayayım.
Gelecek hakkında geçenki röportajımda dediğim gibi yani adım adım hedef hedef gidiyoruz. Yani şu anda üçte üç, evet.
Her maç üzerine bir tuğla koyarak, bir taş koyarak
üçte üç güzel bir seri yakaladık. Bunu devam ettirmek istiyoruz. Tabii ki bu yolda zorlu rakiplerimiz de olacak. Kolay rakiplerimiz de olacak. Ya kolay demeyelim de yani sonuçta galip gelebileceğimize, mağlup olacağımız da olacak. Ama biz dediğimiz gibi hedef hedef.
daha az hasar alıp daha fazla yukarı çıkıp.
Yani biraz
Peki kaptan, tebrikler, iyi akşamlar dilerim.
teşekkür ederim.